Merhaba arkadaşlar, ben Örümcek Adam. Nasılsınız? Arkadaşlar bugün inanılmaz bir yarış yapacağız. Bakalım yarışımızda süper kahramanlar ne yapacak? Rampayı gördünüz zaten, çok zor bir rampa. İki rampadan atlamamız gerekiyor. Afacan Çocuk da burada. Afacan Çocuk nasılsın?
Amca! Ben de katılabilir miyim ya? Ya Deadpool amcayla katılacağım, ne olursun ya. Ha? Katılabilir miyim? Amca koşma ya. Başım dönüyor amca. Bak koşma dedim bak. Yeşil Hulk'a söylerim seni pataklar bir daha koşarsan. Amca ben Deadpool amcayla gidiyorum. Onunla birlikte araba seçip geleceğim. Ha? Ne dersin? Görüşürüz amca. Kendine iyi bak.
Tamam Afacan, gidebilirsin. Ben de şimşeği alıp ilk önce arkadaşlara pistin nasıl bir yer olduğunu göstereyim. Yarış pistimiz çok zor. Ben bir kere denedim ama inanmıyorum geçebileceğimizi. Çünkü aşırı zor. Neyse arkadaşlar, rampaya doğru birazdan başlıyoruz. Şimşek Mcqueen de burada. Şimşek Mcqueen nasılsın? Evet arkadaşlar, pisti gösterdim. Şimdi ben gidip e, Şimşek McQueen'le yarışacaktım ama kararımı değiştirdim. Kendime başka bir araba seçmek istiyorum. Ama yine de Şimşek McQueen'le yarışabilirim. Burada bin bir türlü araba var. İsterseniz siz seçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, süper kahramanlara gösterdik her şeyi. Şimdi Şimşek McQueen'le yarışma zamanı. Evet, haydi hızlanıyoruz. Haydi Şimşek, güveniyorum sana. Hayır Şimşek, olamaz. Evet, düştük. Evet arkadaşlar, Şimşek'le çok güzel rampayı tutturduk. Bakalım bu S şekilli rampadan geçebilecek miyiz? Haydi Şimşek, başarabiliriz. Önümüzü göremiyoruz tabii ki. Bu yüzden de aşağıya düşüyoruz. Şimşek iyi misin? Umarım. Çok kötü düştük. Örümcek iyiyim. Teşekkür ederim. Evet. Devam ediyoruz Şimşek'le. Bir tane daha atlamamız gerekiyor. Çünkü hiç hoşuma gitmedi bu atlama. Bakalım rampayı tutturabilecek miyiz? Evet, atlıyoruz. Hayır çocuklar, maalesef rampayı tutturamadık. Bizim yarış burada bitiyor. Size teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Haydi gidelim. Diğer bakalım süper kahramanlar neler yapacak. Merhaba arkadaşlar, ben Yarasa Adam. Nasılsınız? Arkadaşlar, kendime bir süper araba seçmek zorundayım. Bilmiyorum, karar veremedim. Zentorno'yu mu seçeyim? Yoksa bunu mu? Zentorno'yu seçiyorum. Evet arkadaşlar, Zentorno'yu seçtikten sonra yarışa başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hazırsanız Yarasa Adamı destekleyenler buradaysa yarış başlıyor. Hızlanıyorum çocuklar. Olamaz, çok kötü bir yarış çıkardık. Bunu telafi etmemiz lazım. Bir daha mı denesek? Evet, bir daha deneyeceğiz. Çünkü söylediği gibi Örümcek Adamı bu pist çok zor. Hiç sevmedim bu rampayı ama yine de süper kahramanlar pes etmez. Herhalde bir tanesi geçecektir rampayı. Evet çocuklar, hızlanıyoruz. Nitro'ya bastım.
Rampayı tutturabilecek miyiz? Evet, tutturduk rampayı. Çocuklar aşağıya düşmedik. Evet, şimdi hızlanıyoruz. Çocuklar ilkinden geçtik. Olamaz. Kaçırdık çocuklar. Böyle işin. Evet çocuklar, devam ediyoruz. İkinci rampaya yaklaşıyoruz. Buraya da beton bariyerler koymuşlar. Kaçırdık. Evet, hızlı uçuyoruz. Hayır. Burayı da kaçırdık. Çok zor. Neyse, artık yarış bitti bizim için. Arabayı götürüp yerine bırakalım. Bakalım diğer süper kahramanlar neler yapacak. Nitro'ya basıyorum tabii ki. Hızlı gitmemiz için. Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın.
Afacan çocuk, afacan çocuk
Merhaba çocuklar, ben Superman. Kendime bir araç seçmem lazım bugün. Ben de yarışıyorum. Çok zor bir rampa diyorlar ama Superman'in başaramadığı bir şey yok. Her şeyi başarıyor. Bakalım bu rampada nasıl bir yarış çıkaracağız. Evet çocuklar, rampaya doğru gidiyorum. Çok heyecanlıyım bu arada. Bu rampada bakalım nasıl bir yarış yapacağım. Evet çocuklar, hızlanıyorum. Direkt rampaya denk geldik. Bakalım ne olacak.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin?
Evet çocuklar, rampaya tırmanıyorum. Bana şans dileyin. Birincinden geçtik. İkincine geldim. Evet, ikinciyi de geçtik çocuklar. Superman başarıyor. Söylediğim gibi. Evet çocuklar. Gidelim rampanın geri kalanına bakalım. Meydan okuyorum rampaya. Evet çocuklar, devam ediyorum. Olamaz. Bu beton bariyerler beni çok yordu. Evet çocuklar, hızlanıyoruz. Nitro'ya basacağım. Hayır, yetişemedik. Birinci rampadan geçsek de ikinciyi başaramadık. Neyse olsun. Beni destekleyenlere teşekkür ediyorum. Yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Çok sağ olun. Görüşürüz çocuklar.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin? Buradayım.
Merhaba çocuklar, ben Kaptan Amerika. Bugün ben bu aracı seçeceğim. Yalnız ve güzel araç burada bekliyor. Evet arkadaşlar. Hazırsanız yarış başlasın. Bakalım nasıl bir yarış çıkaracağız. Rampa çok zor. Gördüğüm en zor rampalardan biri.
Yerinde duramazmış. Komşunun zilini Çalıp kaçar, mutfaktaki unları saçar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Rampaya doğru yaklaşıyoruz. Uçuyoruz. Olamaz, rampayı kaçırdık. Çok fazla nitroya bastım. Birinci rampadan geçemedik. İkinciyi deneyeceğiz. Nitro çok fazla bastığın zaman arabayı toparlayamıyorsun. Olamaz, bayağı takla attık. Neyse, ikinci rampaya gidelim.
Buradayım, buradayım, ben buradayım. Güneş doğmadan
Evet arkadaşlar, bariyerleri hızlı geçmemiz lazım. Geçtik. Evet, nitroya basacağım. Evet, nitro ile atladık binanın üzerinden ama galiba denize düşeceğiz. Evet, tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Evet, kaçırdık denizi. Düşmedik çünkü nitroya bastım. Evet arkadaşlar. Bakalım nitro ile uçabilecek miyiz? Hayır, uçamadık. Benim yarışım burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz çocuklar. Kaptan Amerika sizleri çok seviyor. Arabayı da bıraktım. Merhaba çocuklar, ben Yeşil Hulk. Seslerimiz gitti çünkü bazı aksaklıklardan dolayı kusura bakmayın. Evet, karıştı her şey. Gelecek bölümler size daha güzel bölümler sunacağım. Evet, Yeşil Hulk'la yarışıyoruz çocuklar. Hızlanıyorum. Yeşil Hulk'la olmaz, rampayı tutturabilecek miyiz? Hayır, tutturamadık. Çatı katına düştük. Daha doğrusu balkon mu? Değil mi bilemiyorum. Güzel bir iniş olmasa da yine arabayı toparladık. Şimdi ikinci rampaya doğru gidiyoruz. Evet çocuklar, ikinci rampada betonlar var. Bunları hızlı geçmemiz lazım. Hızlanıyorum. Evet, çok güzel bir atlama. Bakalım nereye düşeceğiz. Çok güzel bir düş-, düşüş yaptık ama kaza da yaptık. Neyse, şimdi arabayı götürüp park etmek lazım. Birinci rampayı geçemesem de ikinci rampayı başardım. O kaza da yaptık. Bu araç çok komik bir araç ya. Ben buna sığmıyorum. Kafam da dışarıda kaldı. Hızlıca aracı bırakmak için gidiyoruz. Evet. Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Flash'la yarışıyoruz. Flash size selam söylüyor. O araçlarımızı ne yapıyorsun? Araçlarımızı ezdi ya. Neyse. Yarışımıza dönelim.
En sonunda Afacan Çocuk Deadpool'la yarışacak. Bakalım neler yapacak. Bu Afacan çocuğu çok seviyorum. Eğer siz de seviyorsanız belirtiniz. Beni sevenler de yorum yapabilirler. Evet arkadaşlar. Hızlıca atlıyoruz. Rampaya düşmeye çalışacağım. Evet, düştüm rampaya ama sonra da rampadan düştüm. Yere atladım direkt. Aracın altında kaldım. Neyse. Kendime hızlıca bir motor bulmam lazım. Şimşek McQueen'i buldum tabii ki. Evet arkadaşlar. Şimşek McQueen'le bakalım. Atlayabilecek miyim ikinci rampaya? Şimşek hazır mısın? Haydi bakalım. Tam gaz devam ediyoruz. Atlıyoruz. Oo, çok uzağa atladık galiba, denize düşeceğiz. Aman tanrım. Evet, denize düşüyoruz arkadaşlar. Şimşekle. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Afacan da burada. Afacan'la atlıyoruz. Afacan kapıyı kapat bakalım. Hızlıca gidelim.
Amca! Amca hızlan hızlan amca. Sen çok hızlısın. Hızlan amca. Uç bakalım. Uç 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 uç. Oh uçuyoruz. Oh kafam dönüyor amca. Neler yaptın bana? Midem bulanıyor. Oh kusacağım galiba. Amca böyle kullanmasan ya. Böyle örümcek abi gibi kullansan ne olursun ya. Oo. Amca çok hızlısın.
Eee Afacan, Deadpool'la yarışmak böyle bir şey.
Amca ya ne olursun yavaşla ya, korkmaya başladım. Ne yapıyorsun? Aa, aa dikkat et dikkat et bariyerlere. Aa kaza yaptık. Aptal amca. <laughs>
Afacan terbiyeli ol, böyle konuşulmaz. Aptal denilmez amca.
Tamam canım DeadPool amca, şaka yaptım. Oh uçuyoruz. DeadPool amca birazdan araç düşecek, patlayacağız galiba. Evet patlayacağız. Denize de düştük DeadPool amca. Sen ehliyeti nereden aldın? Söyler misin? Bakkaldan mı aldın ehliyeti DeadPool amca? Oh. Denize de gir bari, gir ıslanalım.
Evet arkadaşlar, Afacan bayağı güldürdü beni. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.